Cengaver'den beridir uğraşıp durduğum motosikleti değişsem mi, değişmesem mi? Başka bir şey alsam mı, almasam mı? Kafamda binlerce soru vardı. Bunların bir kısmını sizlerle paylaştım, bir kısmını paylaşmadım. Sizlerden fikir aldım. Biliyorsunuz birkaç videodur zaten bir kaşıntı vardı. Motosikleti satayım satmayayım. Bir video önce ne yaptık değerli dostlar? Geceyi sattık. Gece gitti. Yeni sahibi Mustafa'ya hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız güzel günlerde kullansın. Şimdi derdimiz ne biliyor musunuz? Motosiklet. <laughs> Hep motosikletti. Aldım bir motosiklet arkadaşlar. Tavsiyelerinize kulak vererek aldım. Kendi tercihlerimi tekrar göz önüne alarak aldım. Bir motosiklet aldım değerli dostlar. Şimdi ne var biliyor musunuz sırada? İşte sürpriz. İşte hayallerim. Çok şükür Allah'ıma. Allah isteyen herkese nasip etsin. Sıradaki motosikletimizin adı ne biliyor musunuz? Adı Alaz ve Alaz şimdi karşınızda. İşte nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Alaz benim yeni motosikletim. Tabi Alaz her zamanki gibi cengaverden beridir başlattığım benim motosikletlerime isim verme alışkanlığımdan kalma bir davranış. Alaz, ateşin diğer adı gibi arkadaşlar. Alaz güzel bir isim. Birazdan manasını size açıklayacağım. Rengi de kırmızı ya, ateş kırmızısı. Ateşin eşdeğeri olsun diye adını Alaz koydum. Arkadaşlar Alaz iki bin on beş model, elli sekiz bin kilometrede bir öğretmen arkadaşımdan Kütahya'dan satın aldığım Suzuki V-Strom altı yüz elli D L. Yine birkaç video önce sizin tavsiyelerinize ihtiyacım var dediğimde sizin tavsiyeleriniz doğrultusunda araştırmaya başladım ve sonunda almaya karar verdiğim motosikletim Alaz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize, kazasız belasız sürüşler diliyorum. Haydi bakalım devam edelim. Dostlarım dediğim gibi uzunca bir arayış süreciydi bu. Pat diye karar vermedim bu motosiklete. Benim Dominar'dan geceden de bir rahatsızlığım yoktu işin açıkçası ama görmüş olduğunuz gibi doğadayım. Dominar'la da buraya geldim. Çok da uzunca bir stabilize değil ama stabilizeye girmiyor arkadaşlar. Çekirdek kabuğundan sıçrayan bir motosikletti Dominar. Asfaltta son derece güzel, bakın sağlam. Parasına göre gerçekten tam bir fiyat performans ürünü, çok güzel bir makineydi Dominar. Ama kısa bir birlikteliğimiz oldu. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört Temmuz'un on yedisinde satın almıştım. Yaklaşık bir on bin kilometre kadar bindim değerli dostlar. dokuz bin iki yüzdeydi Mustafa kardeşim benden aldığında. Satılmasaydı da zaten on bin bakımına girip normal yaşantımıza devam edecektik.
Arkadaşlar bu motosikleti, yani Suzuki V-Strom altı yüz elli D L X T'yi yine sizin tavsiyeleriniz doğrultusunda bir araştırma içerisine girdim. Birkaç tane buldum. Şimdi süreç hakkında sizinle sürerken de konuşuruz. Neden bunu aldım, buna neden karar verdim, kaç bin lira para verdim, Dominar'ı ne kadar sattım, hepsiyle ilgili size bilgiler vereceğim arkadaşlar. Tabii ki ben buna Suzuki demeyeceğim, bunun adı Alaz. Alaz arkadaşlar ateşin en parlayan, en sıcak tonu olarak tanımlanmış. Tabii bu isimleri yine bir ufak bir ChatGPT yardımıyla buluyorum ben. Alaz çok hoşuma gitti. Beğendim ve artık benim Suzuki V-Strom'umun adı Alaz arkadaşlar. Şöyle bu motosiklet iki bin on beş model, kaçıncı sahipliği onu bilmiyorum. Bülent abimden aldım sağ olsun. Kendi elinden geldiğince temiz bakmış. Motosikleti ben aldığımda lastikleri sıfırdı, zincir seti sıfırdı. Yağ bakımını yapmış ama yaklaşık on aydır, dokuz aydır da bilmiyormuş. Benim başka bir öğretmen arkadaşımın garajında yatıyordu. Gidip orada baktım, inceledim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Ya şu motosikletteki tek dezavantaj yürüyene kadar ağırlığı. Biliyorsunuz ben Dominar'ın da ağırlığından çok şikayetçiydim. Fakat Dominar yüz doksan iki yüz doksan dört kilo civarıydı. Bu motosikletin boşu mu dolusu mu bilmiyorum. İnternet verisinde iki yüz on dört kilo olarak görünüyor Alaz'ın ağırlığı. Üzerinde üçlü çanta seti var. Lastiklerim sıfır, zincirim sıfır. Bir yağ bakımı yaptırdım. Farları sarı falan da hoşuma gitmiyordu arkadaşlar. Ledlerle değiştirdim. Philips Photon ledle değiştirdim. Gayet güzel yapıyor. Bilmiyorum muayeneden geçebilecek miyiz? Bir buçuk yıl var bu arada muayenesine. Eğer muayeneden geçer miyiz geçmez miyiz bana da bilgi verin. Gerekirse muayeneye giderken eski ampulleri tekrar takarız. Motosiklet temiz, gayet güzel bakılmış. Motorunda herhangi bir problem olmayan, almadan önce de götürüp kendi ustama Alaaddin abiye gösterdim. Kendisi de gayet beğendi. Yani bunu bir çalmaya kalkmışlar. Kilit kısmıyla oynanmış. Alaaddin Usta da eskiden tanıyor zaten Alaz'ı. Gaga kısmını kırmışlar. Bir şekilde gaga kısmı oraya tekrar tutturulmuş. Herhangi bir büyük kazası yok. Ufak tefek sürtmesi düşmesi olmuştur muhtemelen, olabilir. Ben onlara takılmıyorum ama incelediğiniz zaman temiz bir motosiklet. Suzuki V-Strom altı yüz elli D L ile artık yolumuza devam edeceğiz. X T Adventure versiyonu biliyorsunuz, bu hafiften araziye de girebilir. Artılarını eksilerini zamanla konuşacağız. Şu anda yaklaşık üç gündür falan. Ben de bu üç günde de doğru düzgün binemedim. Çünkü yağ bakımı falan yaptırdım arkadaşlar. Binmek istemedim o şekilde. sekiz on aylık yağ vardı içerisinde. Çanta seti falan üzerindeydi. Ya bir şey harcamadık Allah'a çok şükür. beş bin lira kadar bir işte ledleri medleri bir bakım parası harcadım buna. Bununla yolumuza devam edeceğiz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Gayet güzel, gayet hoş duruyor. Kendim üzerinden inmeyecekmiş gibi hissediyorum. Saatlerce bu motosiklete binesim var. Çok güçlü, çok torklu. Diğer bütün ayrıntıları da arkadaşlar yürürken yolda konuşalım olur mu sizlerle? Hem kullanayım kendimi, kendi heyecanımı, kendi içimdeki sürme arzusunu törpüleyeyim. Hem de size gördüğüm her şeyi teker teker paylaşmaya çalışayım değerli dostlar. Nasıl Alaz?
Bir maşallahınızı alırız. Bu arada ne diyorduk? Değerli dostlar, artık kanalımızın adı Düşlerle Yolculuk. Instagram hesabımın adı da artık Düşlerle Yolculuk değerli dostlar. Sizler beni Hero ile gerçek adımla tanıdınız biliyorsunuz. Zaten eski videolarda hala o içerikler duruyor. Onları değiştirmeyeceğim. Anı olarak kalsın. Bundan sonra düşlerle yolculuklarımıza bu motosikletimle devam edeceğim arkadaşlar. Ayrıyetten biliyorsunuz müzik de yapıyorum. Müziklerimi de kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Bunların hepsi benim düşlerim, hayallerim. Desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Bir aboneliğinizi alırım, bir maşallahınızı alırım. Evet dostlar, şimdi Alaz'ın sırtına da bindik. Gördüğünüz gibi böyle hafif arazide falan pamuk, çiçek. Hard araziye girilir mi? Tekken mümkün değil girmem. Devirirsem çünkü bu motosikleti kaldırma gibi bir şansım yok arkadaşlar. Ağır bir motosiklet. Deposu doluyken de bir miktar daha ağır olacak. Tabii bu iki yüz on dört kuru mu, işte deposu yağı, tuzu, balı içindeykenki ağırlığımı orasını bilmiyorum. Güzel, sevdiğim, çok dengeli. Arkada üç tane çanta varken bile zangır zangır titremesi yok, bir şey yok böyle. Çok azıcık bir titreşim bazı devirlerde, yani buna titreşim bile denmez. Bu motosiklette neredeyse titreşim yok arkadaşlar. Devir aralıkları çok güzel, ben seviyorum biliyorsunuz. Dizel araç gibi devir aralıkları geniş, vites aralıkları geniş motosikletleri seviyorum. Alaz da öyle bir motosiklet. Selesi rahat, taban kısmı geniş, benim totoyu tamamen kapsıyor. Ben bununla çıktım mı buradan Bursa'ya dinlenmeden rahatlıkla düşerim. Yani yaklaşık yüz seksen iki yüz kilometreyi bir baş sürebiliriz bu motosikletle. O da güzel. Şimdi ilk gördüklerim bunlar. Tabii yakıtına bakarsanız şurada bir yol bilgisayarımız var değerli dostlar ekranda. Trip bir, trip iki şu anda altı nokta yedi gösteriyor. altı nokta altıya düştü. Tabii kullandıkça değer değişecektir. Bir dış sıcaklık var burada. Burada işte şu anda yakıtı gösteriyor. Bu selektör kısmı, işte normalde motosiklette, motosikletlerde selektör olan yerde bunda yol bilgisayarı değişikliği yer var. Trip kısmını değiştiriyorsunuz. Trip iki mesela, trip iki ortalaması altı litreymiş. Sonra bu sanırım ışıkla alakalı bir durum. Burada total kilometre var.
Burada da tekrar trip bire döndük. Burada devir saati var. Burada hız göstergemiz var şu kısımda. Şurada vites var. Dış sıcaklık var arkadaşlar. Ayrıyetten saat de olabiliyor bu. Burada da harareti var. Yani veri olarak gayet güzel bu motosiklet. on yaşında olmasına rağmen ben de içine konması gereken her şey konulmuş. Ayrıyetten X L modeli düzünde var mı bilmiyorum. Ön arka A B S'si var bu motosikletin. Bilindiği üzere altı yüz elli C C V-Twin motor diye geçiyor arkadaşlar. V motor, şu şekilde güzel bir motor, motor dizaynı var. Sesi soluğu gayet güzel. Yani incelemeyi çok yapılmış. Biraz, biraz kullanalım, böyle derinlemesine bir inceleme de yaparız olmadı. Motosikletten çok memnunum şu ana kadar. Bu benim ilk Japonum değil. Daha önce iki tane Yamaha kullandım. Biri M T yirmi beş, diğeri de biliyorsunuz X-Max iki yüz elli idi. Yani güzel motosikletlerdi onlarda. Ama bu Suzuki gerçekten başka güzelmiş. Bakın on yaşında olmasına rağmen kaç tane el değiştirdi bilmiyorum. Bu arada dörtlü flaşör de var. O da çok güzel. Dörtlü flaşörün olması da çok güzel. U S B'si sanırım orijinalinde yok. Buraya ekstradan takılmış bir U S B var. O da güzel. İş görür. Burada iki tane beş volt çıkış var. Burada bir tane çakmaklık var. Gayet güzel. Kaydırmalı debriyaj sanırım bu motosiklette yok. Debriyaj kısmı birazcık, kısmı birazcık sert ama olsun. Gayet güzel. Vites geçişleri kütür kütür. Biraz etli, böyle dokunup da geçirmeniz gerekiyor viteslerine falan. İlk gördüklerim, izlenimlerim bunlar arkadaşlar. Ben gayet mutlu mesut olacağım, onu hissediyorum. Çok mutluyum. Mesela şöyle örnekleyeyim. Ben iPhone'dan başka telefon kullanamıyorum. iPhone'u kullanırken müthiş mutluyum. Sanırım bu motosiklette de onu hissedeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim hikayesine. Arkadaşlar, Dominar'ı aldım. Çok da isteyerek aldım biliyorsunuz. O zaman da Şükrü'nün Dominar iki yüz ellisini kullan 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 derken dedim arkadaş yok, Hero beni asfaltta tatmin etmiyor. Daha da çok güzel. Çakı, İngiliz çakısı gibi motosiklet ama beni dedim asfaltta tatmin etmiyor. Çünkü yetmişler seksenler gitmiyor değil, yüz on yüz yirmi falan gidiyordu. O motosikletle sürekli o hızlarla gidilmiyordu. Bunu bahane ederek, bahane de değil gerçekçi bir bahane olarak göz önüne aldığınızda arkadaşlar gittim Dominar'ı kampanyadan aldım. Dominar'a gayet mutlu mesut bindim. İlk önce memleketim Sivas'a gittim. Yani bir iki ayın içerisinde beş altı bin kilometre yol yaptım o, o motosikletle. Zaten on bin civarındayken de sattık motosikletimizi. Dominar'dan neden caydım arkadaşlar onu söyleyeyim. Bir, satılmasaydı cayma gibi bir lüksüm yoktu. Motosikletimle devam edecektim. Nasip oldu, satıldı. Uygun da verdim. Birazdan fiyatlar hakkında da bilgi vereceğim size arkadaşlar. Satılmasaydı değişmeyecektik. İki, ya ben araziden vazgeçemiyorum. Tozdan topraktan bir nevi vazgeçemiyorum arkadaşlar. Tamam asfaltta da kullanıyoruz da arazi sürüşleri de yapmak istiyorum. En azından stabilizede gidebilmek istiyorum. Yani çıkıp dağın başında hiç yolu izi olmayan yerde motosiklet sürmek değil. Ama bir köy yoluna girebilmek istiyorum. T E D rotalarında bu motosikletle gidemeyiz. Eyvallah, bir Tenere altı altmış falan değil, hafif değil, kabul. Ama onun benzeşiği daha düzgünce olan yollarda da girmek istiyorum. Asfalttan çıkmak istiyorum. Bazen arazi, araziden stabilizeden gitmek istiyorum. O zaman Dominar işte kesiliyordu arkadaşlar. Velhasılı kelam, Dominar'ı da bu sebeplerden ötürü sattım değerli dostlar. Dominar'ı kaça verdik?
Arkadaşlar Dominar'ı on bindeki, on bin diyelim, dokuz bin iki yüzdeydi. on bindeki sıfır ayarı motosikletimi yüz doksan bin Türk lirasına verdim. Şu anda Dominar dört yüzün sıfırı iki yüz seksen üç dört yüz mü ne, öyle bir şey olması lazım. Biliyorsunuz zaten fiyatları, siz de araştırmışsınızdır ya da biliyorsunuzdur. Piyasası böyleydi. Sağ olsun Facebook grubundaki gençler sürekli o düşük, bu düşük, şu şöyle, bu böyle öldürdükleri için motosikleti bu fiyattan verdik. E kaçtan gidebilirdi derseniz, ya bir iki yüz on, iki yüz on beş, iki yüz yirmi de etmesi lazımdı. iki bin yirmi dört model daha on bini görmemiş. Benim gecenin bir iki yüz on beş, iki yüz yirmi etmesi lazımdı bana bakarsınız. Ama ne yapalım? Verdik. Motosikletimizi sattık arkadaşlar. Güle güle kullansın. Ben aslında iki yüzün altına vermek istemiyordum ama verdik. Bu arada en son bilmiyorum videolarda gördünüz mü görmediniz mi bilemiyorum. İki tane küçük soft da denmez ama yan çanta almıştım. Güzeldi. Onları da alan çocuğa hediye ettim. Ama arkadaki top case'i vermedim. Elimde harika gibi bir top case var arkadaşlar. Satın almak isteyen olursa iletişim kursun. Yalnız onun pazarlığı çok olmaz. Bilginiz olsun. Of, karavana bak be. Hey maşallah. Arkaya da atmış skuterı. Kazasız belasız kanka. Ne güzel. <laughs> Ev gibi. Evet arkadaşlar, gel gelelim buna. yüz doksana Dominar'ı sattık. Bu motosikleti Dominar'ı satmadan önce zaten gözüme kestirdim. Şimdi iki modelde karar kılmıştım. Bir tanesi Tracer yedi yüzlük Tracer olacaktı. Bir diğeri de bunlar olacaktı. Hangisi olsun hangisi olsun dersen işte akıl al, öyle yap, al çevir, vur kır. Sürat için gidersen Yamaha'yı alacaksın T yediyi. Top speed için ya da daha güç için diyeyim. M T C P iki bloğu var onda biliyorsunuz. Daha taş istiyorsan da bunu alacaksın. Marka değeri olarak ikisi de gayet yeterli biliyorsunuz. Biri Suzuki, biri Yamaha. İnsanlar seviyor bu markaları. Türkiye'de tutuluyor da. Dedim ben tercihimi Suzuki'den yana kullanayım. Çünkü Tracer'lar bir miktar daha pahalıca bunlardan. Çok da değil aralarında. on bin lira yirmi bin lira fark var gibi. Tracer yedi yüzü tamamen asfalt düşündüğüm düşüncem olsaydı, tamamen asfalt düşüncem olsaydı Tracer yedi yüz alırdım. Ama dediğim gibi arazi tutkum da olduğu için dedim ne yapıyorsun Osman? Sen kesinlikle Suzuki V-Strom'a eğiliyorsun. V-Strom almaya da karar verdik. Piyasasına baktık arkadaşlar. Bu motosikletlerin işte bir önceki kasası, bundan sonra bir kasası daha var. Sonra bir update'i daha var herhalde. Bu iki bin on beş model. Gagalı olanı X T'si bu. Bunun X T olmayan versiyonu da var. Tel jantlı olmayan versiyonu da var arkadaşlar. Birçok versiyon var bunda. Gördüğüm kadarıyla bunlar bir miktar daha pahalıydı diğerlerine oranla. Bu arada araya dereye giremeyeceğiz. Çünkü sizlere göstereyim diye çantaları da taktım. Araba gibi gidip arkada bekleyeceğiz. Araştırmaya girdim. Ankara'da bir tane bulmuştum bundan gri. otuz dokuz bindeydi sanırım. üç yüz kırk bin lira diyordu arkadaş. Arayı pazarlık etmedik onunla ama muhtemelen etseydik bir on beş yirmi ikram ederdi diye düşünüyorum. Hayal ediyorum, ümit ediyorum.
Sonrasında ben bunu bu motosikletten almaya karar verdiğimi ve favorilere eklemeye başladığımı bizim motosiklet grubundaki arkadaşlarla paylaştık. Hatta X-Max uzun kullanıcı deneyimi diye video çekmiştik hatırlarsanız Mert'le birlikte. Mert'e attım. Mert dedim bunlardan almaya karar verdim. Ne dersin? Çok güzel motor falan filan derken abi dedi bundan burada var. Yahu kim de var? Bizim Bülent Hoca da var. Bülent Hoca kim dostum? İngilizce öğretmeni arkadaşım benim. Aynısından var. Binmiyor. Çiçek gibi motor. Kilometresi de çok yüksek değil. Modeli de aynı. Aynı senin istediğin gibi X T, tel jantlı. E dedim ne yapalım? Sen dedi onunla bir bak. Haydi buyur. Bu arada da bizim Elazığ projesi vardı. Benim Elazığ'a gidip gelmem gerekiyordu. Gerçek hayatım. Yani bu yalancı hayatımız değil. Bu da hayat ama para kazandığım kısımdan, öğretmenlikten işte arkadaşlar. Hocayla görüştük, ettik, garaja gittik. Ben bu motosiklete bir baktım, toz pislik içindeydi. İlk başta böyle çok albenili gelmedi bana. Bayağı pislik içindeydi. dokuz on aydır da yatıyormuş. Aradım abimi. Kardeşim dedi ben bilmiyorum motosiklete. Dedi gönlüm geçti, yaş da geçti. Yeni bir şey de almayacağım. Hayırlısıysa olsun, senin olsun dedi. Sen al. Kimseye vermeyeceğim. Motorunu sat gel dedi. Arkadaşlar Dominar'ı ilana koyduk. Bir gün içinde Mustafa kardeşim geldi, baktı, etti derken anlaştık. Kapora verdi. üç dört gün sonra parasını ayarladı. Satışını yaptık. Motosikleti aldım, garajıma çektim. Kaç aldım? üç yüz on bin lira para verdim arkadaşlar bu motosiklete. Nasıl aldım? <laughs> Ağlayıp duruyoruz, para yok, para yok, para yok. Benim Dominar'dan başka sermayem yoktu arkadaşlar. Dominar'ın üstüne olduğu gibi kredi çektim. yüz yirmi bin lira kredi çektim arkadaşlar. dört virgül kırk oranından. Bunu da dokuz aya böldürdüm. Bir aylık taksitim yüksek ama ödeyeceğim. Allah sağlık versin, bir şekilde öderiz dedik. Girdik aldık. Çünkü alınmış alınmıştır diyoruz. Almasak hiç alamayacağız. O yüzden motosikleti aldık. Borcunu da ödemeye başladım değerli dostlar. Değerli dostlar, düşlerle yolculuklarımda bana eşlik etmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Geri zekalı, bir solla da ondan sonra gir. Ne yapıyorsun ya? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Değerli dostlar, düşlerle yolculuklarıma bundan sonra Alaz'la V-Strom altı yüz elli diyelimle Suzuki'mle devam edeceğiz. Kanala abone olur, takip eder, içeriklerimi beğenir, paylaşırsanız memnun olurum. Yaz geldi artık, umarım güzel içerikler çıkartırız değerli dostlar. Sizlere güzel seyri sefalar sağlayabiliriz. Bu aralar sık değil çünkü biliyorsunuz işlerimiz de yoğun. İleriye doğru bir inceleme videosu çekeriz. Çok fazlaca var aslında ama ben de tecrübe ettiklerimi sizlerle paylaşırım değerli dostlar. Bunları size aktarırım. Yakıtıdır, hızıdır, devir aralıklarıdır, şudur budur. Hepsini gösteririz. Arazi videolarıdır. Zamanla hepsi gelir. Tekrar teşekkürler arkadaşlar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Lütfen abone olup destek verin. Ne oldu? Hadi inin bir de kavga edin dostum.
Adamlar kaza yapmış orada, bir de burada kamyoncu tribi çekiyorlar ya. Videoyu da bitiremedik. Ne heyecanlı atraksiyonluydu kanka, yavaş. Görüşürüz dostlar, kendinize dikkat edin, trafik karıştı. Abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın, görüşmek üzere, bay bay.